Hem sarımsağınızı bak gel.
Evet arkadaşlar, herkese selam.
Gel sarımsağınızı bak.
Geliyorum anneanne.
Ha?
Dostlar, anneannem yukarı çıkmış.
Geliyor mu?
Niye diyorsun sen yanında?
Ben seni sarımsağı göstermeyeceğim. Gel.
Tamam, geliyorum.
Gel bakalım.
Sevgili dostlar. Hı?
Ben oraya koydum. Güneşin ne diye. Oraya ettim, ayıkladım diye. Annen bir çalmış derdi yani. Bundan oraya onu koydum, oraya onu koydum, güneşi verir diye.
Anneanne
Bir de almış der dedim. Hani almış.
demez. Kurumuş mu bu?
Ha, kay kurdu bari. Kursun açıkta kursun da uçlarını alıvereceğini. Toprağından var bana. Dur kursun indi.
Hmm. Sen maşallah subhanallah bilip dursun ya.
Bilerin öl biliyor.
Güzel olmuş mu peki? Beğendin mi sarımsağı?
Beğendim, güzel olmuş bak sen. Hepsi orada dedim. Ben bunu çuvalın üstünde oradan almışım. Tuna zobkure getirip alacaktım, alınmadı.
Hmm.
Bütün bunları sulaverdim. Ev için çek bakalım oraya mı?
Evet dostlar, sarımsağımız bizim kendi tarladan yetiştirdik.
Tepeni emeği de sor.
Anneannem bakın böyle şey yapmış.
Ha bak. Evin görüyor musun? Bak
Oraya bakın.
evim benim güzel oluyor. Her şeyler
Maşallah subhanallah.
bak bu oraya gelmem gar ha. Ne var benim evim orada değil mi?
He. Evet, gül gibi tertemiz. Buz gibi ha.
Buz gibi evimin içi.
Vallahi anneanne aynen.
Aa, çiçeklerimin için sulayı su kat.
Bu çiçeği buraya mı getirdin?
Ha onu böyle gören olursa isterler diye yani.
<laughs>
Hani ürersen de vermem, veriyorum ben. Vermem, vereni verir.
Tabii tabii anne.
Anca üre batı.
Hmm, çok güzel.
Ha, annen şey çok güzel değil mi? Ortucuları.
Ha. Kurudu gari onlar.
Buldum indi.
Kurudu. Nazar değdi.
Nazar da kim etti nazarı?
Nazar çok eden çok çok var nazar.
Ha. Ah anneannem ben bir kere şöyle tamah ediyorum da. Bir kere şöyle çok seviyorum güzelleri.
BH Camii'nin temelleri evvelden varmış herhalde.
Bunun perdesini geçir bak yine. Bacak kısa olunca erişmeye yana.
Geçireyim annene.
İnden tokular onlar geçerdi.
He.
Nereye komşum kim böyle?
Perden çok güzelmiş.
Hayvancı kaybediyorsun ha.
Perden çok güzelmiş yalnız.
Ha?
Perden. Çok güzelmiş perden.
Perde.
Bura yüklük mü?
Ha,
Burası yüklük mü oluyor?
Yüklük evvel yüklük olur. Şimdi millet söküyor diyor. Kim edecek bizi ona? Edecek insan yok. Öyle geldim, öyle geçtim. Öyle geldim, öyle geçtim gari.
Çok güzel. Bu düzelt oraya perdeyi. He, bu ne? Bu ne?
Hani nazar boncuğu indi.
Hu?
Öl boncuk. Ha.
Maşallah subhanallah.
Gelin olsun inşallah.
Sen maşallah seviyorsun böyle.
Neler o zaman de gitti aldım. Hilmim ne derdi? Irazem kar derdi. Her şeyler ana.
Hı.
Alırdım karde.
Hı.
Pazar gittim ben.
Hani yemeklik domates alırdı. Sabah kalkarsan Razem bet milyon derdi gari. Şimdi gari Razem senin kıymeti bileceksin derdi gari bana. Pençirden aradı mı?
Hı hı.
Razem dedin. Geldim senin kıymet. Böğün nereye asker arkadaşın yanına. Böğün nereye cezaevi arkadaşında derdin. Onun teyze.
Anne açıverdim telefonunu.
Ha?
Açıverdim telefonunu.
Açıldı mı?
Al. Ara gari.
Neden aracı o ben bilsem?
Dur bakalım deneyelim.
De göster de öyle.
Beni ara ilk. Ya da ben seni arayayım. Dur bakalım bir.
Hadi sen beni ara.
Evet. Çekiyor mu telefon?
Ne bileyim ben.
<laughs> Evet dostlar.
Bilsem.
Bak kaydettim ben seni. Meşhur Sultan anneannem diye.
Çalışmadı ya.
Çalıyor değil mi?
Ha.
Tamam. Seni ulaşacağım gari ben.
Uğraşacağım ben.
Aynen.
Belki hadi arattırsın gari. <laughs> Arasın iş.
Ararım ben her gün seni.
Arasın.
Aynen.
Alo diyeceğim ben ne diyeceğim?
He?
Nereden açacaksın?
Oradan açalım dur.
Aç bakalım bu görelim hünerini.
Dur seni başkalarını arattıralım şimdi.
Ha? Başkalarını ara. Şimdi açırdın mı?
Çalıyor bak.
Çaldı gari çalarsa. Çalmıyor ya. Ha? Hana?
Benim hat nereye gitti acaba?
Anca. Ne diyorsun? Alo. Alo diyeyim. Alo. Alo.
Geliyor mu sesim?
Kim karı? Kimin diye ya? Ha? Kimin diye? Alo, alo sen. Kim o?
Duymuyor musun?
Ha, hayır, Gökay, onlar bak bu sen. Ha, oraya kapıyı ucuna. Sonra hattını ver, saniye verdi. Sırtlar çeken görüyorum değil mi?
Hmm.
Aha.
Ne anlatıyorsun?
Aha. Tarsa umma hattı verdi, kaç senelik bu? Şimdi saniye umma verdi. Ha. Kimin de? Kim aradı sen? Yok çocuğum hadi kapıyı örtelim gari.
Aynen. Evet dostlar.
Hadi.
Aman aman anneanne bak.
Ha? Kapı kapatalım.
Buralara oturacak yapsan ya sen.
Ha?
Oturacak. Buralarda.
Yok karınla. O kartın de oğlu kar ha.
Hmm.
İsmail şeyde görmüyorsan o kardene o şeye o da tatlı bana şey etti bak görmüyor musun?
Ne etti?
Karı şey bir kişi oraya edeceksin demedi mi? Dışarı çıkar demedi.
Ben kapatıvereyim dursun.
Kapatın ben kapatmayayım. Bazı Yani ya ben çıkın hani.
Şurada, şura. Olsun anne. Evet dostlar.
Sarsan bak, burasını ayrı koydum.
Heh. Burası nereden? Burası eski mi?
Nere?
Bu.
Sarsaka eski mi onun bunlardan olmam anam o.
Aha.
Ayırdım bunları öyle.
Bunlar küçük mü?
Onlar küçük de.
Hmm.
Küçük olsa da iyi olur o.
Evet, yemeklikle.
Ha, işimiz var soyarız.
Maşallah.
Oraya baksana hani gör.
Buranın ışığı açık mı kalmış?
Oraya gören olmazsa. O kadenen yetisi bulmayacağın işim.
Hmm. Burayı temizledilerdi ya.
Ha?
Burayı temizlemişlerdi.
Temizleyeceğim her şey de oldu ya bunlar. Bunlar ben dışarı çıkaracağım buydu.
Hı hı.
Güzel olacak bunları halılar ana. Öldürük olsun gari. Hindi sonra edeceğim.
Güzel güzel.
Ha? Güzel mi?
Güzel.
Güzel.
Aynalığın da güzelmiş.
Aynam da güzel, kendim. Her şeyim güzeldi.
Maşallah subhanallah.
Her şey maşallah gelin olsun inşallah.
Çiçeklerini çok seviyorum galiba.
Hı. Çok her şeyim güzeldir. Nerede aynalarım olmam? Aa, çiçeklerime. Çiçeklerim de güzel ya.
Hmm. Güzel abi.
Hı, her şeyim güzel.
Hı hı.
Hı. Her şeyim güzel.
Hadi.
Aynalar da vardı işte. Oyuncak bollar davul batı gari.
Evet evet.
Davul batı.
Düzelt gari.
Davul batı. Nereye koyduk? Aynam vardı yine.
Şurada var ya aslında, ha burada duvara koymuşum.
Ha ondan kere bir daha var değil mi? Nereye koydum ben?
Ha.
O her şey olsa her şey dur olsun.
Olsun gari. Çok güzel hani.
Ha.
Tertemiz.
Ha. Hı hı.
Hmm.
Yok çok her şeyim çok. Aha. Tabaklar her şey çok da düzen yok düzen. Evvel kazan ondan kere düzen demişler ha.
Bu kadar eşyaya ne gerek var ne?
Ha?
Bu kadar çok eşyaya gerek yok bence.
Her şeylerimi alırdım anam. Çanak çölmekler mi nasıldır? Almış ben. Hı, aldım bütün bu yer boş gelme o harcı ben yatak onlar öyle düzeltecek.
Hmm.
Dur olsun indi.
Tamam.
Ellemeyeceğini.
Işığı söndürelim.
Bunu şey çıkıyor dedi. Ne o? Bakırcıkları.
Şey.
Kadir'cim. Koca Kadir'im. Ev bulmadılar gar Gökay.
Aynen. Bilmiyorum.
Ah be, ben üzülüyorum cazlar bile bir ev bulsa.
Olu gider ya anne.
Bu şey benim dışarı ışık alıversem, bazı et açık olsun ışık değil mi? Bu alalım değil mi?
Hı hı.
Dışarı hadi be.
Evet evet yapalım.
Kilitledin mi lan?
Kilitleyeyim dur.
Ha, iyi.
Kilitlemiş mi? Yok kilitlemedim ben. Bu anahtarı. Hı.
Çıkar. Hı. Alalım bir de. Bunlar ben hep düzelteceğim. Oraya iyi de.
Aynen.
Hı.
Bu biberler kaç yıllık bu biberler?
Ha?
Önceden burada bir şey yapardınız. Erik çöreği.
Ha, erçöre dedik ha.
Yapmaz mısın oldun ha?
İki tane ettim bu yıl, çok etmedim.
Ettin mi yine?
İki çıktı o erikten. Ufak ufak, ha, ha, ondan.
Ha bunda.
Evet.
Biberler geçen senenin mi?
Akşamın indi.
He.
Geçen de benimkinden yedik de.
Şey, bu ayran şey mi? Yayık makinesi değil mi o?
Yayık indi. De gidi koca şeyler dövdürdüm. Koca çalışma ama.
Çalışıyor mu o?
Maşallah subhanallah.
De gidi de indi. Iscak yanacak yanı batıkar ha. Hiç bozulmadı. Hiç her şeyin bozulmazdı. Şimdi gar her şeylerin bozuldu. Her şey. Bu senin işin ne? O sökülmüş mü? Ne bu?
Bu benim malç.
Ne içiyorsun sen gari?
Kullanacağım tarlada.
Ha?
Tarlada kullanacağım. Ot pişmekten yoruldum. Hadi in, geliyorum ben, in.
Geleceksin zaten. Şey, ince sopanı getirdim.
Evet sevgili dostlar.
Koydum oraya. Bastım.
Tamam.
Ha. Her şey ederim.
İyi yapmışsın.
Her şeyim oluyor da. Evet güzel. Bundan geri kazan. Bir de buzdolabını alayım da.
Al.
Ölürsem öyle öleyim. Belki ölüverim. Belki
Ölme ölme, daha duruk o anne. Öl deme gari. Allah sağlık, sıhhat, uzun ömür versin.
belli olmaz ha. Gidecek.
Buz gibi ne güzel.
Gidecek.
Serincecik oturalım gel.
Oturalım.
Poşetlerimizi aldık, hazırladık.
Ha, her şeyi hazırladım. Bunu senin koşadı ki o çıkın.
Şimdi benim biber. Senin biberle benim biberi göster bir. Senin biberle benim biberi göster bir. Bu benim biber. Evet dostlar, bu benim bakmadığım biber.
Otun içinde kalmıştı da.
He, otun içinde kaldığı için böyle. Senin biberi göster bir. Senin biberden göster bir. Anneannemin biberine bakın şimdi. Bir tane göster bir. Bu da anneannemin biberi. <laughs> Maşallah subhanallah. Çok güzel bakmışsın anneanne.
Koyalım seninkini küçük.
Çok güzel bakmışsın.
Koyalım. Çok koyalım ana. Bakarsın bakmazsın da anam.
Aynen.
Kadın bir de otu yolunu versin. Ben yolunu bakalım ne zaman yolunu otu. Otu yolunu verse.
Sen ot yolmuşsun baya.
Ya. Bu yolun yeni yolu. Bu ayrı deme anam, bu ayrı bu.
He.
Ha. Öyle koyalım.
Onlar ben götüreceğim benim.
Onları götüreceğim ben.
Tamam.
Yedim armut bulursam diş yok zaten bir şey yiyecek. İşte o elime verdi. Ne zaman bir ay olmuş onun vereni. Yemeyecek hanım gelin dedim. Yedi. Ye, ye. Kaç gündür git demiyorum galiba. Bir yere ne? O beni gördü, benim ceza.
Evet.
Oran geliyor. Onda bakarsın bak.
Ama iyi gezdik ya değil mi?
Ha?
İyi gezdik öyle köy içine. Teşekkür ederim. Çok güzel baktın bana.
Teşekkür. Bamya işte et de daha önce olcu batı gari. Güzel boyu güzel değil mi? Bamyanın.
Seni arıyorlar sene.
Benim arıyorlar ha.
He. Alo de.
Alo.
Annem arıyor seni.
Annen mi arıyor?
Aha. Alo diyeceğim.
Alo.
Dur.
Alo.
Maşallah, hani kendin açabildin mi?
Ne de batı?
Kendin açabildin mi? Açabiliyor musun? Açılabiliyor musun?
<coughs> Hiç duyduğu da yok. Kulağı sağır da.
Ben telefon oldum gari.
He he he.
Ha, aradım.
Biri bassın maşallah.
Maşallah gelin olsun inşallah. Ama ben sünneti gelmeyeceğim. Ben canım caydım.
Sen bilirsin.
Ha?
Sen bilirsin.
Ha işte bakalım ne edeceğine.
Hı.
Şimdi bamlanma. Acık bamlı var seni koyuverdim. Üç biber koyuverdim. Güzel biberlerden. Açık dursun koyuverdim. Gelmeye var endeyim buy bakalım.
Hı. Kimin geleceydin?
Ha?
Gökay'la geleceydin.
Gökay'la geleceksin. Geç başka insanla gelirim değil mi?
Geri ha?
Ha, yatmam gari ya.
O zaman götün üstüne otur.
Öyle. Evde misin sen de?
Korucuk'ta.
Ha. Ancam gideceksiniz.
Ha, daha erken ya, 4'te başlayacak.
Ha, gece olacakmış, gece olacakmış değil mi? Hani geç. Biz tarlaya gittik geldik Gökay'la. Sarımsak ordu sonra götür gari. Gelince bak daha alıkoymuşlar anasını. Bir sarımsak alıkoydum. Öyle işe yettim de. Ayıkladım öyle koydum. Senikin benimkine. Gelince üleşiver. Seninkine o çok olsun varsın. Seninkinden dikelim de benimkinden yiyelim. Oldu mu?
Sen benimkini ayır etmedin mi?
Seninki katana.
Sen benimkini ayır etmedin mi diyor.
Egal bilmez. Hadi kulak duymuyor hadi.
İyi hadi.
Kulak duymuyor, göz görmüyor. O kadar. O kadar senin sarımsakta.
Tamam kurusun.
Ha, tamam ayıklayacak, kuşlarını alıverecek, sapları kesecek. Acık kurusun diye koydum, kesmedim sapını.
Tamam hep sapı hepsi kesilmiyor zaten, az kesiliyor.
Öldürüp duru.
O zaman çürüyor.
Ha? Sapını kesince kadar tabii ne olacak? Soğan diksek güzel olacak. Hem soğan az. Ha olan ta kazmadım ben erikli de ne kazmadık.
Soğan da
Ne zaman kazarım bakalım.
tamam. Ötekini de kazmadın değil mi?
Hangi ki?
Bizimkini de kazmadın değil mi?
Seni oraya baktım ta nohut bile neyci gök değil. Sabah gittim baktım. Gök hani ötekiler fesiller çıkmış her şey olmuş. Ondan nohut da ta o şey olacak yolunmayacak. İki şey zaten.
Tamam bakalım.
Hadi öptüm deyin gari hadi.
Hadi görüşürüz hadi.
Hadi ben seni öptüm selam söyle orada olanlar hep.
Aleykümselam. Hadi bay.
Heh, Gökay'a kapanacak nasıl kapanıyor onu da öğret bana.
Şu an kapandı anne.
Kendi kapanacak mı?
Aha, cebin gogar.
Adamlar arayayım bir. Öyle.
Arama anne, öyle şey olur mu?
Ararın ararın hiç şey etmem. Ararım.
Arama aman ha.
Aranmam gari.
Sonra Hamza'nın kızı adamları arıyor derler.
Öyle laf olur, şan olur değil mi?
<laughs> Yapmazsın sen.
Neden arman her şey.
Sen kahvenin önünden geçmeyin anne.
Arman hiç kimseye. Bak akşam bir yatarın, sabah kapıyı bir kilitlerin, akşam yatarın işte. Neyeceksin adam mahsulde yani. Akşam o biber nereden almışsın lan? Sen gördün mü?
Hayır.
Ha?
Bilmiyorum.
Ha. Hepimiz katan düşürüverim bir tane ben. Tas ederim, düşürdüm hani. Kendi kapanacak mı da?
Evet. Havası iyi oldu, değil mi? Güzel. Böyle herkese arayacaksın gari.
Ha?
Ararsın gari böyle herkese.
Herkes ararın gari. Tarif ettirin de arar. Böyle biber çürüyormuş, atıverelim. Şeyini verdi, Durdu'nun verdiğinden. Sapı nerede bunun? Şey sen?
Hanginin sapı?
Ha?
Veren ben sana.
Sokulacak.
Veririm anneanne.
Verdin mi?
Bırakacağım.
Ha iyi o zaman. Nerede? İçeride mi?
He?
İçeride mi orada mı?
İçeride içeride çantada.
Hı.
Evet sevgili dostlar, bizi bu videoyla izleyen sevgili arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın dostlar.
Babanız ana olmayınız. Bizi arar.
Sizleri seviyoruz.
Sizler çok çok seviyoruz. Biz
Aynen evet, telefonum var artık.
telefon alındık, arayacaksınız kardeş. Ha.
Maşallah.
Hı.
Ararsın değil mi herkese?
Ararın gari.
<laughs> Bir de gurbet yarası var hepsinden derin.
Ne zaman gideceksin sen?
Gidelim birazdan. Çıkalım.
Ben gitmeyeyim gari istersen, değil mi?
Sen bilirsin.
Ha?
Sen bilirsin. Geleceksen gel.
Ha?
Geleceksen gel.
Bilmem hiç. Sıcak da. Geçeyim ben.
Tamam.
Amca 200 lira dayım. Ha, neyse canım hani. Takacak yani onların kızı var. Betül'ü var. Nasıl olsa lazım.
Evet arkadaşlar.
İyi.
Sıcak mı?
Ben buzdolabını oraya koyacağım ama. İçeri dar ışığı sevmeyi.
Nereye?
Üstünü güzel örterim ben oraya.
Buraya mı koyacaksın?
Buraya koyacağım. Bunu alacağım bir kıyı koyacağım.
Hmm. Sen bilirsin.
İçeride dar sevmeyin. Kışın zobu yanıyor. Yukarıda taht divanalarında şeye ukar koyarım.
Hı hı.
Yatağı da koyarım oraya. İçin çamaşırlarını da koysun değil mi?
Evet.
Güzel olur hani.
Aynen.
Aynı ocak gelle olmuyor. Evvel çabuk olmazdın da yünür keyilir deydin. Her yer koyacak yer çabuk olmuyor değil mi? De gideveliyim yıkanır da kurur keyilirdi. O günler gitti gari.
Azdı değil mi önceden?
Çoraplar yamanırdı. Her şey olurdu. Zoba mı iyi mi?
Güzel. Çok güzel.
Kim o ha, Hamza mı?
Kullanıyor mu onu gari?
Ha?
Kullanıyor musun?
Et attık işte o zaman. Bayramda atmadık mı?
Hmm. E bayramdan bayram mı kullanacaksın gari?
Bayramdan bayram kullanır. Şimdi siz bu geldiniz ata yer gari. Amcan ben dün ne gün et al git de bak da.
He.
Şimdi dedim ben. Dün sulu köften yemedim ben et yesim. Ben ocağa atmalı seviyorum. Bir de nahnocu ta ıscak.
Ya senin yahni de çok güzel oluyor şimdi.
Iscak et yenmeyecek anam. Kendim güzel, nahnim güzel. Her şeyim güzel olur.
Maşallah. Arkadaşlar meşhur sultanın yahnisi çok güzel.
Değil mi? Ondan da nahne edeceğim bu ya. Şimdi değil. Sıcak.
He, yiyelim anene.
Soğuklar. Dursun'un bir, sizin iki, Gizem gelin değil mi?
Ne o?
Kim kimin acaba o?
Ne o?
Okula?
Nasıl dayımın var?
Ha?
Nasıl dayımın?
Ha nasıl dayındı be?
Hı.
Kim gelecek? Nasıl dayın kim gelecek? Böyle anam gelmez o. Ona almışsın bize yemiş. Kim nasıl dayın geldi mi böyle?
Bilmiyorum beni.
Gelmez o.
Ben ilgilenmiyorum öyle şeylerle.
Etek mi ne gar kim bilir faulu mu?
Aynen.
Neyse, ha, ne olursa olsun. Düğün etmekle zor anamından kere.
Hmm.
Şimdi ne bir var bir de.
Sizin arkadaşlar sizin oralarda da böyle oku var mı? Oku veriyorlar.
Ha? Ha?
Oku veriyorlar. Eteklik veriyorlar değil mi?
Ha, borcu öyle oluyor ana. Eteklik oğla. Ninne bu var horsanı da. Mal alıp mal götürür adam borç işte. Caviden gelmiştir o kadar. Aşkıl da amcam gelecek geldim bilmem. Haftaya bununkuna çatallanacakmış. Ne benimki mal ablatarda. Tav çiçeğim kırmızı ne güzel açmış görüyor musun?
Aynen.
Bir mi o çocuğun üstüne dolacak iki mi?
Bilmiyorum ki.
Sen bilmeyin değil mi?
Ben bilmiyorum. Haberim bile yok benim.
Ne bileceksin canım sen? Bir oğlu varmış yani oğlanın.
Olabilir.
Muhammed'miş oğlan var da bir oğlancı varmış. Allah. Hindi onlar öğlen daha hindi toplandıkları yok burası canına. Toplanmışlar karana.
Yeni yeni, yeni yeni.
Hı?
Yeni yeni toplanmıştır.
Yemeği orada yiyecekler kardeş.
He. Aynen.
Köfte mi diyorlar kardeş? Köfte yemeği mi? Demek ancak millet bire bire var değil mi?
Al.
Tabii. Ha, bire bire var.
Kenarı go gari.
Ha?
Kenarı go.
Kenar gönder. Kaybettim zaten kahve bozarım değil mi?
Aman ha.
Allah etmesin gari.
Allah etmesin.
Allah etmesin.
<laughs> Bak.
Öyle ya.
Ben kablo vereceğim şimdi.
Fişini onu fişini oraya sokuluyor değil mi? Aradım arıyorum diyeceğim.
He, alo diyeceğim.
Hı hı.
Kapatacaksın sonra.
Hı.
Deneme yapalım mı?
Et bakalım bu şey. Hayır.
Ben seni arayayım. Arayayım, aç bakalım. Becerebilecek mi?
Becerebileceğim bakalım Gökay.
Hı. Bakalım.
Nereden açacağım ben lan?
Şimdi çalacak. Deneyeceğiz bakalım.
Ha ha.
Dur. Öbür türlü tut.
Ha?
Bak.
Ha.
Bak. Şimdi şurada şey var ya. Bak şu an çalıyor bu.
Ha.
Tamam mı?
Ha.
En çok sevdiğim torunum arıyor yazıyor.
Ha.
Tamam mı?
Ha.
Bunu kaydır bakalım. Kaydırabilecek mi?
Öyle.
Evet.
Öyle vereceğim öyle.
Bu tarafa doğru kaydıracaksın.
Ha.
Heh.
Maşallah.
Açtın bak. Sonra bunu basacaksın.
Açtım. Hakan'a buna.
Aynen.
Şimdi basacağım buna.
Tamam şu an konuşuyorum bak.
Ha.
Alo.
Alo.
Anne ne diyorsun?
Oturup durun neden?
<laughs> Tamam.
Neden oturup dur ona?
En çok?
En çok sen seviyorsun. Tölleni almışlar. <laughs>
<laughs> İyi bakalım.
Ha.
Hadi bakalım.
Hadi.
Başka bir tane daha deneme yapalım.
Baş ne deneyeceksin gar Gökay?
Beğendin mi?
Ne beğenmem?
Böyle böyle kaydıracaksın, tamam mı?
Hankın da da.
Bir daha deneyelim bak. Bir daha arayacağım seni şimdi.
Ona. Şimdi ona kay.
Ha, kaydır ne? Sonra bak şurada şey var, onu bas.
Ona.
Ha. Tamam. Alo de.
Alo.
Anne ne diyorsun?
Neyden baksan orada oturup duran divan üstü neyden Gökay?
Özledin mi anne?
Ha?
Özledin mi?
Özlenmemişsen kaç ay oldu gelmez olalı. E Allah'ım bu da.
Alıştın bak telefona.
Ha?
Alıştın alıştın.
Ha?
Şimdi seni aratalım birine.
Ha? Hmm.
Şimdi seni aratalım. Şimdi bak şöyle numara yazacaksın. Şu telefon işaretini görüyor musun?
Ha?
Yeşili bak.
Ha?
Açtın böyle. Şuraya gel. Şuradan dayımın numarasını yazıveren ben. İsmail'in dayımın. Kaydediveren bunu.
Öyle et bakalım adama deyin de bakalım.
Tamam. Şimdi ara bakalım.
Ne? Nasıl?
Arıyor şu an.
Ha?
Sonra bunu bas.
Evet lan bak.
Şu an arıyor.
Kim arıyor?
Alo de İsmail oğlum ne diyorsun de. Konuşacak şimdi.
Alo.
Dur. Açtı açınca.
Hoparlör açık mı?
Açmadı şimdi.
Ha?
Müsait değil herhalde.
Ha?
Hamza'yı arayayım.
Müsait değil.
Müsaitler kapat o zaman gari.
Hamza'yı arayayım.
Açıp durma.
Dur bakalım.
Açıp durma gari.
Hamza'yı mı arayalım?
Yeter gari.
Evet dostlar, anneanneme telefon şey yaptık.
Fidan geliyor mu? Aramamışındır değil mi?
Aramadım. Hı.
Şimdi araya kim arayacak? Dayı mı?
Ha, Hamza'ya mı?
Hamza'yım ama. O arayacak ben.
Hmm.
Bakkal tüp getiriver beni de.
Ha?
Bakkal bana tüp getiriver de diyor.
Şimdi açmayacaksın değil mi? Açık değil mi?
Aç. Alo de.
Konuş.
Alo. Bakkal ben tüp getirmeyeceğim. <laughs> Aman Gökay ben kedinin yani şey...
Ha, seni diyor.
Ben tüp gelip tüp takacak oraya. Ne dedin de onu?
Seni işletiyor Hamza. Annen seni işletiyor.
Sen ne ediyorsun anam? Sen ettir bak Gökay'ım.
Seni işletiyorlar.
Sen işi bulacaklar sana. Gökay, şimdi geçmeyecek oraya sonra tükendim o zaman.
Kırmızıyı bassana.
Ha?
Kırmızıyı bas bak kapat.
Ne?
Kırmızıyı bas. Kırmızı var ya bak.
Kırmızıyı bas.
Heh.
Heh.
Şimdi
Kapandı.
Tamam.
Bu etim kapanıyor değil mi?
Evet.
On bastım kapanıyor.
Bunu oraya bunun mu?
Evet.
Gökay ben hadi. Hadi bakalım gel.
Açmayı öğrendi mi?
Bu sıcak oldu. De. Diler gelmedi değil mi?
Evet sevgili dostlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
O yemek yapacak.
Öyle değil mi? Sen böyle ne o?
Kendinize iyi bakın.
Biber.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Nereden o? Ne bu?
Bakkalı getirivermişler.
Ha?
Anne kapanış yapalım ondan sonra.
Hadi.
Hadi Allah'a emanet olun.
Hadi Allah'a emanet olun.
Görüşürüz.
Sizi görüştüğüm için teşekkür ederim.
Bay bay.
Hadi.